Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla düzenlenen Global Star Ödül Gecesi'ndeyiz. Değerli misafirimiz diyemeyeceğim çünkü ana sunucumuz burada.
Canım benim, çok teşekkür ediyorum.
Harika görünüyorsun Sevtuğ'cum.
Sen de öyle.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Çok heyecanlıyım. Herhalde gecenin ihtişamından dolayı e, bir bugün ayrı bir heyecanım var.
Evet. Seni aralardan kaptım ve getirdim. İnanılmaz yoğunsun.
Evet, evet ama çok güzel bir, yani gerçekten ambiyansımız da çok güzel. E, yurt dışından starlarımız, yurt içinden starlarımız ve işinin gerçekten başarısında e, zirvede olan isimlerini bu gece ödüllendirmenin onurunu yaşayacağız. Sen de harika görünüyorsun bu arada. Bu dekorun altında gerçekten çiçeklerden daha güzelsin Buse'ciğim.
Teşekkür ederim. Nasıl? Teşekkür ederim. Ya bu konsept bu arada ilk defa yapılan bir konsept.
Evet.
Türkiye'de bir ilk, çünkü ödül törenlerinde kesinlikle hiç bu şekilde gördün mü görmedik.
Evet. Aynen.
Ve Enes de imzasıyla
Enes Furkan Bilgiçli vizyonu ve kalitesiyle gerçekten her ödül töreninde konuşturuyor, öyle değil mi?
yine konuşturuyor.
Yine konuşturuyor.
Ama sen peki?
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Ben bir şey diyemiyorum çünkü harika görünüyorsun.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Sen de öylesin.
Teşekkür ederim.
Bizler geceye layık olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ee,
Değerli misafirlerimize de layık olmaya çalışıyoruz.
evet, aynen öyle.
Kesinlikle.
Muhteşem bir gece olacak.
Evet.
Muhteşem şovlar bizi bekler. Ee, ve biz de heyecanla muhteşem geceyi bekliyoruz. Seni kırmızı çiçeğinle, artık kırmızı halıdan kırmızı çiçeğe.
Ne? <laughs> Burada artık ne denir bilmiyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Çiçeğimi alıp gidiyorum.
<laughs> Terfi bu. Bu bir terfidir.
Hayır. <laughs> Çiçeğimi alıp gidiyorum diyeceğim de alamıyorum da.
Alamıyoruz. <laughs> Harika görünüyorsun bu dekorla da ve tabii ki her yerde çok güzelsin Buse'cim.
Sen de öyle. Teşekkür ederim. Işıl ışıl parlıyorsun. Teşekkür ederim.
Ee, varlığınla geceyi güzelleştiriyorsun. Çok teşekkür ediyorum.
Sen de öyle.
Sana da kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Gecenin asıl ve ana sunucusunu içeriye uğurluyoruz efendim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.